Anton Rocamora'yı hatırlıyorsun değil mi? Yarı siyah, yarı Samoalı. Ona Tony Rocky Horror derlerdi.
Evet galiba. Şişkoydu değil mi?
Kardeşlerimden birine şişko diyecek kadar ileri gidemem ama bu zencilerin ortak sorunudur. Üstelik o Samoalı.
Sanırım kimi kastettiğini anladım. Ne olmuş ona?
Marcellus onu iyice becermiş ve söylentilere bakılırsa bu boktan hadise Marcellus Wallace'ın karısı yüzünden çıkmış.
Ne yapmış? Düdüklemiş mi karıyı?
Ya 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 ya. Bu kadar.
Neden o zaman?
Kadına ayak masajı yapmış.
Ayak masajı mı? Hepsi bu mu?
Hı hı.
Peki Marcellus ne yapmış?
Adamın evine birkaç adamını göndermiş ve terasa çıkarmışlar. Sonra koca kıçını balkondan aşağı devirmişler. Zenci dört kat aşağı düşmüş. Aşağıda üstü cam kaplı küçük bir bahçe varmış. Şu sera gibi şeyler var ya. Zenci tam oraya çakılmış. O gün bugündür dili peltekmiş. Yani kekeme olmuş.
Yazık adama be. Ama olacağı bu. Ateşle oynarsan elin yanar değil mi?
Ne demek istiyorsun?
Marcellus Wallace gibi birinin kızına ayak masajı yapmamalısın.
Sence biraz abartmamış mı yani?
Antoine muhtemelen Marcellus'un böyle bir tepki vereceğini düşünmemişti. Ama bir bedeli olacağını bilmesi gerekirdi.
Yalnızca bir ayak masajı. Ayak masajı nedir ki? Ben anama bile ayak masajı çekerdim.
Marcellus Wallace'ın yeni karısıyla iyice aşina olmuş. Yani onu götürmüş demiyorum, hayır. Ama sonuçta aynı kulvarda ilerliyorsun.
Ya ya ya, dur bakalım orada. Bir sürtüğü yemek de ona ayak peşrevi çekmek aynı şey değildir adamım.
Aynı şey demedim, aynı kulvarda dedim.
Aynı kulvarda değil. Bak, senin masaj yapma yöntemin benimkinden farklı olabilir ama adamın karısının ayaklarına dokunmakla en kutsal yerlerini dillemek arasında dağlar kadar fark var. Aynı lig olduğunu söyleyemezsin. Aynı spor bile değil. Ayak masajı yapmaktan bir bok olmaz.
Bir karıya hiç ayak masajı yaptın mı?
<laughs> Bana ayak masajını anlatma, tamam mı? Ayaklar benim uzmanlık alanıma girer.
Peki çok yaptın mı?
Lanet olsun tabii ki. Benim tekniğimi uyguladığında asla gıdıklanma diye bir şey olmaz.
Bir erkeğe ayak masajı yaptın mı?
Canın cehenneme.
Kaç kere yaptın?
Canın cehenneme.
Kendimi çok yorgun hissediyorum. Bana da bir masaj yapar mısın?
Adamım bak kes şunu. Kıllanmaya başlıyorum. Bu kapı.
Başlayalım o zaman.
Saat kaç?
Tam yedi yirmi iki.
Ha, çok erken. Gel biraz daha takılalım.
Bak, bir erkeğe ayak masajı yapmayacak olmam, Marcellus'a Antwan'ı camdan bir bok gibi aşağı fırlatıp zenciyi kahrolası bir kekeme haline getirme hakkını vermez, tamam mı? Bu doğru değil. Orospu çocuğu aynını bana yapacak olsa ancak beni kötürüm bırakarak kurtulabilirdi.
Bak haklı olduğunu söylüyor değilim. Ama sen ayak masajı yapmaktan bir bok olmaz diyorsun ama oluyor işte. Milyon tane kadına milyon kere ayak masajı yaptım. Ve hepsi için bir şey ifade ediyordu bu. Etkilenmiyormuş gibi davranırız ama etkilenirler. Onların en harika tarafı da bu zaten. Tensel bir şeyler cereyan eder ama bundan kimse bahsetmez. Ama sen de bunun farkındasındır. Marcellus bu durumu bilmez mi hiç? Karşındaki Marcellus'un karısı adamım. Böyle bir konuda gülüp geçmesini bekleyemezsin. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
İlginç bir yaklaşım. Hadi gel bitirelim şu işi.